Artık demir almak günü gelmişse zamandan Meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol Sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli Günlerce siyah ufka bakar gözlerin emli bir çare yönüller ne giden son gemidir bu. Hicranlı hayatın ne de son matemidir bu. Dünyada sevinmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun kirinden, bir memnun ki yerinden birçok seneler geçti dönen yok seferinden.